Buyurun.
Ha, anladım şimdi.
Heh. <laughs>
Şimdi anladım.
Hı.
Şimdi süsleme sanatı, Türk süsleme sanatı, İran süsleme sanatı, Fransız süsleme sanatı, Amerika süsleme sanatı filan diye bir şey yok.
Hı.
Süsleme süslemedir.
Hı hı.
Ve geleneksellikle de ilgisi yok.
Hı.
Çünkü Fransa, İspanya, İngiltere, Amerika, Almanya hepsi de süsleme yapmışlardır.
Evet. Teşekkür ederim.
Hepsi de süsleme yaptılar.
Hı hı.
Eğer süsleme sanatı geleneksel olursa yalnız bizim yapmamız lazımdı.
Hı.
Ve bizden de dışarıya gitmesi doğaldır.
Hı hı.
Ama öyle değil. Herkes birbirinden aldı.
Hı hı.
Yani o ondan, o ondan, o ondan diye bir kaynak yok. Bende yok. Belki başkasında var, bilmem.
Hı hı.
Süsleme sanatı böyleyken düşüncenin eseri süsleme.
Hı hı.
Konuyu göz ardı etmemek gerekir. Neyin süslemesini yapıyorsun?
Hı hı.
Bir kitabın konusu var. O konuya göre mi süsleme yapıyorsun? Yoksa çizilmiş minyatür üzere mi süsleme yapıyorsun? Yoksa bir yazıyı mı çerçeve olarak yapıyorsun?
Hı hı.
Süsleme sanatını bağımsız hale getirmeniz gerekir süslemeciler.
Hı.
Çünkü süsleme deyince yani hattatı geçemiyor yazı sanatçısını.
Hı.
Hattat yazıyı yazacak, ona da süslemeci süsleme yapacak.
Arka planda bırakmamak için. Hı hı.
Hayır, tek başına bile süsleme bir sanat eseri olmalı.
Hı hı. Evet.
Ne hatı ne minyatürü.
Yalnızca bir tamamlayıcı değil, ayrıyetten bir sanat.
Yani tamamlayıcı olmamalı.
Hı hı.
Kendisi doğrudan bağımsız, müstakil bir sanat dalı olmalı.
Evet.
Bu da
Bağımsız derken gelenekten, yani ataların, her ülkenin kendisine göresinden de koparak mı bağımsız demek istiyorsunuz?
şimdi Bağımsız diyorum, müstakil diyorum, anlaşılsın diye.
Hı hı.
Ama işte görüyorsunuz, efendim Türk süsleme sanatı, İslam süsleme sanatı. Dinle ilgisi yok.
İslam öncesi başlayan sanatlar.
Yani aynı şekilde Arap yazısını da din yazısı diye, Kur'an yazısı diye ayırıyorlar.
Hı hı.
O da yanlış.
Hı hı.
Arapların yazısı var.
Hı hı.
Müslüman olanı var, olmayanı var, dinlisi var, dinsizi var.
Hı hı.
Yani yazı zaten dinlerden önceydi.
Hı hı.
Yazının icadı.
Evet.
O bakımdan dinlere göre sanat olmaz.
Hı hı.
Sanatın konusu dindarlık olabilir, İnanç dünyasından olabilir, dinsel olabilir.
Hı hı.
Daha çok çünkü düşünceden doğuyor.
Hı hı.
Sonuçta dinler de birer felsefedir, düşüncedir.
Hı hı.
Düşünceye dayanıyor. O bakımdan dini konularla süsleme sanatı çok birbirine paralel geliyor, uygun geliyor.
Hı hı. Evet, şöyle bir telefon geldi, onu hemen bir kaldıralım ki devam etsin kayıt. Evet, devam ediyor. Buyurun.
Süsleme sanatı böyleyken senin bir de ebruculuğun var. Ebru her ne kadar düşüncenin bir sonucu ise de
Hı hı.
Ebru'da biraz ne çıkarsa bahtına.
Zuhurat sanatı.
Sürpriz var.
Hı hı.
Hiçbir ebru bir diğerine benzemez.
Evet. Biricik hepsi.
Parmak izine benzer veya kedilerin renklerine benzer.
Hı hı.
Kediler de alacalıdır. Hiçbir leke öbürküne benzemez.
Aslında sanatların geneline baktığın zaman hepsinde aynı şey. Birbirinin reprodüksiyonu, birbirinin benzerini yapmaya, aynısını yapmaya çalışsan bile aynısı olmaz, benzeri olur aslında. Her şey öyle.
Benzeri oluyor.
Aynen.
Aynı çıkmıyor.
Aynen.
Ama tabii şimdi biri doğaçlamadır.
Ebru'da daha bariz. Hı hı.
Ebru, doğa çok rol oynar süsleme sanatında.
Hı hı.
Doğanın çiçekleri süsleme sanatında modernize ederek, motife ederek, şekillendirerek yapılabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama gene de bir form üzerinde. Ben diyorum ki doğa zengindir.
Çok.
Doğada çiçekler yalnız bugüne kadar olan geleneksel çiçeklerle bağlı değildir.
Hı hı.
Açılın.
Hı hı.
Kırlara açılın.
Evet.
Şart değil sarayların bahçesinden çiçek toplamak.
Evet.
Daha da doğalı kırlarda.
Hı hı.
Aklınıza gelmeyecek renklerde ve şekillerde.
Evet.
Doğa çok zengindir. Sizin dayanacağınız, yani süslemecilerin dayanacağı doğanızdır, doğa.
Hı hı.
Bir şey yok mu? Ebru'da doğa yok mu? Hem var hem yok diyebiliriz.
Hı.
Yani bu biraz da yapana bağlı.
Çiçek
Doğaya bağlı olarak yapanlar çiçekler koyuyorlar bilmem.
İşte çiçekleri birazcık doğaya yaklaştırıp doğa gibi çizmeye başlayınca, naturalist çiçekleri yapmaya başlayınca ona çiçek ressamı demeye başladılar.
Ama şimdi çiçeklerde de sınırı aşamıyorlar.
Hı hı. İşte çiçek ressamı diyorlar ona.
Mesela bir karanfil formu varsa o formda devam ediyor.
<laughs> Aynen. Evet.
Güller o formda devam ediyor.
Ama o kalıp neden? Yani hoca o kadarını yaptı diye onun dışına çıkamamak neden?
Cesaret,
<laughs> Değil mi?
sanatçı özgür olmalı.
Ha, özgür.
Sanatçının eline, düşüncesine kimse karışamaz.
Evet. Mustafa Düzgünman onları pazardan alıp o çiçekleri karşısına koyup çalışmasaydı günümüzde o çiçekler olmayacaktı.
O şimdi
Özgürlükle onları yaptı.
tabii eğer özgür olmazsanız bağlı kalırsınız süsleme sanatında beş çiçekle, bir de o Rumi şekillere,
Evet, evet. Hı hı.
helezonlara yani bağlı kalırsanız aşın onları, yeni helezonlar bulun.
Evet, tezhip sanatından Hatay çiçekleri, evet. Hı hı.
Yok mu?
Hı hı. Hı hı. Hocam siz öğrenciler yetiştiriyorsunuz.
Vardır.
Siz öğrenciler yetiştiriyorsunuz. Öğrencileri yetiştirdikten sonra onlara icazet verme hiç yaptınız mı?
Şimdi icazeti Aslında ben sevmiyorum.
Hı hı. <laughs>
Yani icazet bir yerde isim yapmış bir sanatçının kendisine uğramış, el almış birisinde ona izin vermesi, icazet artık olgunlaştı filan.
Hı hı.
Kendisinin olgunlaştığı belli değil. Sanatta olgunlaşma diye bir sınır yok.
Hı hı.
Ben elbette ki mesela Hamit Aytaç olmalı sanatçının.
Evet. Evet.
Aynı
Telefon kapanmış. O kısmı bir daha alalım mı? Yani Hamit Aytaç dediniz. Onu geçmesi lazım dediniz. Ben de dedim ki yeni bir üslup, yeni bir ekol çıkarması lazım dedim.
her öğrenci ama bir geleneksel bir terbiye üslubu var bir de.
Evet, orasını bir daha alalım. Buyurun. Hı hı.
Hani görgülerde gelenekselcilik
Hı hı.
o hoş bir şeydir bazen.
Hı hı.
Şöyle ki bir öğrenci hocasından daha güzel yazı yazsa bile hocasının yanında o yazıyı yazmaz ve o yazısını da hocasına göstermez.
Hı. Edep.
Her şeye rağmen hoca da insandır.
Evet.
Kıskanabilir, üzülebilir, niye ben yazmadım diyebilir, niye benden daha güzel yazmış benim öğrencim diyebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı
Öğrencisine söyler ama içinden geçirir bunu.
hı. Hı.
O bakımdan bir terbiye geleneği olarak, görgü geleneği olarak öğrenci hocasından yaptığı işlerin birçoğunu saklar.
Evet.
Göstereceklerini seçer, hocanın sözünü bekler.
Hı hı.
Hoca düzeltmelerini yapar.
Hı hı.
Düzeltme başka şey, eser vermek başka bir olay. Hoca, şimdi ben de yazıyı öğretirken A harfi böyle yapılır. Kendi sistemi içinde, ölçüleri içinde böyle yapılır diyorum. Ama siz gene bunu bağlı kalarak elinizi serbest dolaştırın.
Ana hatlarını bozmadan.
Eller bağımsızdır, düşünce bağımsızdır.
Hı hı.
Ancak sanat
Hı hı.
Lazım.
Hı hı.
Kağıdı okşamak lazım. Kağıda dokununca gramajını, türünü bilmek gerekir.
Evet. Hı hı.
Mürekkep suyla bozulanı var, suyla bozulmayanı var mürekkeplerin.
Evet. Evet.
Yani onlar tutkallı mürekkepler biliyorsunuz, akrilikli filan mürekkepler. Ama asıl mürekkep suyla bozulanıdır.
Hmm. Su bazlı boyalar yani.
Mürekkep o.
Hı hı.
Çünkü yazdığın şeyde tonlamak istersin.
Hı hı.
Ama kurşun kalem tonlaması değil, elinle parmağınla.
Hı
Bu doğrudan doğruya rengin suyla birleşerek açıklık veya koyuluk kazanması.
hı. Hı hı.
Bu ayrı bir espri.
Evet.
Artık o orada her şeyi resim gözüyle görmek gerekir.
Hı hı.
Yani yaptığınız işler bir ressamlık işidir.
Hı hı.
Yazı resim işidir. Doluluk ve boşluk, ölçü, terazi sanatçıysa. Şimdi kızım Dilek gördü. Fontana diye.
Evet, şöyle gösterelim. Ethem Hoca'nın sevgili kızı Dilek Hanım da yanımızda. Hep beraberiz.
Fontana.
Londra'dan yeni geldi çok şükür. <laughs> Sevgili hocamızın biricik kızı.
Evet. Fontana şöyle bir tuval üzerine diyelim ki tuvali diyelim ki hardal rengi boyadı.
Evet. Hı hı.
Tuttu ona yukarıdan aşağıya sanki bıçak atmış gibi tuvale
Hı hı.
tonlayarak onu yahut da hiç ton vermeden doğrudan bir çizgi koymuştur.
Hı hı.
Bu çizgi aynı Arap harflerindeki birinci harf olan Elif, A harfi.
Elif. Hı hı.
Allah'ı ifade eden bir şekildir.
Temsil. Dimdik. Hı hı.
Ama Fontana bunu sanmıyorum Arap harfini görerek yapmış değildir.
Bilerek mi yapmış? Hı hı.
Ben şimdi ikisini de yapıyorum.
Hı
Aynı yere.
hı.
Arap harfiyle Fontana'nın yaptığını birleştirerek sanatçı birisi şarkta, birisi garpte, birisi batıda, birisi doğuda olabilir.
Hı hı. Evet.
Ama aynı şeyleri yapmış olabilirler.
Hı hı.
Çünkü sanatçı o kendi düşüncesine göre bakarsınız aynı yere gelmiş olabilir.
Hı hı.
Fontana Arap yazısından kopya etmiştir demek istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Etmemiştir. O kendi düşüncesini, ben zaten
Belki esinlenmiştir. Kim bilir?
eğer Arap harfindeki Elif'i bilmesem,
Hı hı.
Fontana'nın sadece o çizgisine hayranı olarak onu izlerdim.
Hı
İse çok ince ve zariftir.
hı. Hı. Evet.
Ve derler ki ona Elif'i görüp de mertek zannedenler derler. Onu cahillere getirirler yani.
Hı hı.
Elif'i görünce mertek zanneder. Yani bir kalas, bir odun, bir ağaç zanneder, bir tahta zanneder.
Hı hı.
Oysa Elif'in incelikleri var.
Zerafet ötesi.
Benim kızımın adı, ön adı Elif'tir.
Elif Dilek.
Elif Dilek.
<laughs> Evet.
Senin adın da,
Aşk olsun ötesi mi geçtik? <laughs>
bir dakika, Elif Suna olsun.
Hmm, evet.
Yani her şeyin, kızların bir eliflik yönü vardır.
Hı hı.
Zariftir. Onun için ben kızıma Elif Dilek adını koydum. Senin adın da Elif Suna olsun.
Hadi bakalım.
Koçal.
<laughs> Lakabım olsun. Peki.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hepinize sevgiler, selamlar. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Başkana selam.
<laughs> Aleykümselam. <laughs>